Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hukukçulardan Erdoğan'ın adaylığına itiraz. YSK kabul etmemeli. Cumhurbaşkanı Erdoğan karar verilmiştir diyerek Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerinin 14 Mayıs'ta yenilenmesini kararını imzaladı. Seçim süreci resmen başladı. Hukukçular anayasaya dikkat çekip Erdoğan'ın üçüncü kez aday olmayacağını vurguladı. Erdoğan dün Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda seçimlerin yenilenmesi kararını imzaladı. Karar kısa süre sonra resmi gazetenin mükerrer sayısında yayınlandı. Böylece seçimlerin tarihi resmen 18 Haziran'dan 14 Mayıs'a alındı. Kararı imzalamasının ardından açıklama yapan Erdoğan, Yüksek Seçim Kurulu 2 aylık seçim takvimini başlatacaktır. Buna göre inşallah 2 ay sonraki ilk pazar günü olan 14 Mayıs'ta milletimiz Cumhurbaşkanlığı ve milletvekillerini seçmek üzere sandık başına gidecektir dedi. Anayasanın 101. maddesinde bir kimse en fazla 2 defa Cumhurbaşkanı seçilebilir hükmü bulunuyor. Bunun tek istisnası ise Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçimlerin yenilmesi kararı alınması. Anayasanın 116. maddesinde Cumhurbaşkanının ikinci döneminde meclis tarafından seçimlerin yenilenmesine karar verilmesi halinde Cumhurbaşkanı bir defa daha aday olabilir deniliyor. Hukukçular kararı meclisin değil Erdoğan'ın alınmasıyla Erdoğan'ın yeniden adaylık ihtimalinin kalmadığını belirtiyor. Hukukçu Bülent Yücetürk, AKP ve AKP'nin sözcüleri Erdoğan'ın 2014 dönemine ilişkin Cumhurbaşkanlığını saymıyor. Sistem 2017'de değişti. 2018'den sonra seçimler kabul ediliyor. Gözüyle hareket ediyorlar. Anayasamızın 101. maddesi çok açık şekilde bir kimsenin iki kez Cumhurbaşkanı olabileceğini düzenliyor. Bu madde 2017 referandumunda değişmedi. Anayasa çok açık şekilde bir kimse diyerek sınırlama getiriyor. AKP de Erdoğan da anayasayı, yasaları hiçe sayan, uygulamayan anlayışlarını devam ettiriyor. Öyle görünüyor ki YSK'ya da güveniyorlar. Erdoğan yasalar ve anayasalar uygulanıyorsa bir daha aday olmamalı dedi.